Şurada bir video açılışı yapayım. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Artık biz yazdan başladık zeytinlere bakmaya. Daha zeytinleri hiç sulamadık ama eğer kurak giderse zeytinler de sulanır. Biz Öz'deyiz arkadaşlar. Zeytinlere bugün ilaçlama yapacağız. Kalsiyum eksikliği için, hani zeytinleri dökmesin diye kalsiyum ilacı atacağız. Yazın da hiç sulamadık. Eğer ki kurak giderse havaya bir bakıyorsun bulut yağıyor. Tam sulayacak oluyoruz, yağmur yağıyor. Allah tarafından sulanıyor. Şöyle bakın, Öz'ün zeytinleri bu sene şöyle var gibi. Ama bir de ağaçlarda bir de hastalık gibi bir şey var. Şöyle bakın. Yapraklarında sararmalar var. Bunlar neden bilmiyoruz. Bu kırmızı örümcek sanırım diye düşünüyoruz da. Kalsiyumdan sonra bir de kırmızı örümcekmiş. Şimdi ne ilacı aldı ablam gibi bilmiyorum. Ağaçlara hani zarar vermeyecek şekilde ilaç atacağız bugün. Şöyle onları da göstereyim hatta size. Tabii babam durur mu? Babam durmaz. Ben gelecektim. Dur kızım ben de geliyorum dedi. Babam da geldi. Öyle bir hem tarlaya bakayım dedi. Şimdi biz ilaç atarken arkamızda önümüzde gezer, hani dokanır diye de korkuyoruz açıkçası. Babamın da canı durmaz, arkamızdan önümüzden bakacağız diye uğraşır. Vallahi demin tembihledim baba dedim, ilaç atarken yakın yerimize durma. Zehirler Allah korusun. Şöyle göstereyim sizlere. Bak, babam ağaçları gezdi geliyor. Bakın burada kim var. <laughs> Şimdi bıçak var. Arabada var, getireyim mi? Açtın mı? Heh. Annem karpuzla su gönderdi oraya. Onu da şimdi ilaç atacağız ağaçlara diye komşunun ağacının altına koydum oraya. Suyumuz, karpuzumuz orada. Babamın canı durmaz, illa bakacak.
Çalışıyor bak, ayağına dolaşsana.
Ölçüyle katacak ablam şöyle.
Şöyle bir.
Ne kadar olacak o?
5 tane olacak. Şeye kadar.
Ay doldur.
5 kapak. Şimdi eniştem o traktörü sürecek. Biz ablamla arkadan ilaçlama yapacağız şu fışkiyelerle. Bir tarafını ablam alacak, öbür tarafını da ben alacağım. O şekilde karşılıklı ağaçlara ortadan traktör gidecek. Karşılıklı atarak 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 gideceğiz.
Baksanıza otlar biçilmediğinden bu sene enişte burayı sürdüydü aslında, çok güzel olmuştu. Ama illaki yaz otu mu kış otu mu işte tekrardan çıkınca böyle baksanıza. Şimdi bunun içinde yürümesi de zor olacak. Neyse yürüyeceğiz artık bir şekilde. Halbuki iki defa sürüldü bu tarla. Şöyle şöyle zeytinler olmaya başlamış bu sene. İnşallah dökülmezse, geçen sene de böyleydi de çok fazla döküldü. Haddinden fazla dökülmüştü geçen yıl. Neyse biz başlayalım ilaç atmaya. Gel baba buraya oturalım. Gel gölgeye oturalım. Gel. Ay vallahi bir yorulduk bir yorulduk. Her yerlerimiz ilaç oldu. Kıyafetlerimiz sırılsıklam ilaç oldu. Şimdi birinci depo bitti. Oh. Gel baba. Bu iş bitmez, gel. Oh.
Adam istediği şekilde direkt çaktırmışlar.
Vallahi yolun ortasına çakmışlar ha. Yolun ortasına değil mi?
Aynen.
Oh. Gel. Al baba.
Ah. Sen var olacaksın.
Yani oturduğun yere bak, şu tarafa otur istersen. Dur. Ben yanaşayım da.
Yok, burayı iyi.
Yana iyi mi?
Allah elime.
Dur dur.
Dur yavrum.
Aman altından bir şey geldi baba.
Allah.
Uf, yorulduk ya. Oh. Allah köyün işi böyle. Allah ilaç atarken video çekmek istedim ama o fırsat olmadı.
Aynen.
Tanzikli olunca. Ablam bir taraftan ben bir taraftan anca yetiştirdik.
Kaç tane?
Şimdi ablamla enişte tankeri doldurmaya gittiler. Bir tanker bitti.
Bayağı yetti gene.
Yetti baba, yarıyı geçti. Öbür tanker de buraya yetecek.
Geçti.
O zaman orada çalkalar alıverdik. Çalkalar da vardı. Çiğnedik kaç.
Kuruduysa çiğner şey olur gar. Oh. Da orada merdiven var mı? Oh, onu traktörün üstüne atar.
Ah.
Karpuz keseyim mi?
Azıcık ver bakalım.
Şimdi onlar şeyden doldururlarsa çeşmeden bir saat falan bulur.
Ağzını bulur bulur.
Hı hı.
Bunlar soğumasın.
Biz de karpuz yiye duralım. Onlar da gelince yesinler.
Buna Recep'in dedi tiski parçalar bunu da.
Tiski parçalar aslında öyle şey parçalar giderdi. Hem ot kurumuş zaten yaz otu.
Recep bayağı da pişmiş yani baksana.
Hı. Baya tertemiz olmuş buralar biçilen yerler. Öbür taraf ot sırf.
İyi güzel ama direkler
Çok şey olmuş değil mi? Çok
tam
anda da değil sanki. Yolun ortasılamışlar.
ya tam an orası galiba.
Tam ang mı?
An.
Belki ölçmüş de öyle etmişlerdir baba.
Esasında az daha gitse adam düşünmemiş hiç.
Hı.
Bize tarafa gitmesin diye.
Hı.
Çok ver az daha bir şey.
Ah bölüşelim.
Az bir şey ver bana. Az az.
Ha çok mu?
Çok. Hah.
Değil mi?
Tamam. Maşallah güzel zeytin var ha.
Bazı yer o dolu vurmuş dökmüş, bazı yerde bu tarafa yağmamış sanki değil mi baba?
Hmm.
Yağdıysa öyle sıyırdım kovmuş herhalde, öyle bir ucu tutmuş.
Ağzınızı ka. Ben de yeni taktım bunu.
Ben ağzımı kapattım da ablam kapatmadı, olan ilacı işte.
Olmuş işte zehirli şeyi var ya, akciğerler mahveder.
Olduğu gibi yüzüne. Eve varınca da yazmanı değiştireli yüzü yıka dedim ya bakalım.
Ayran.
Ama ilaç hiç kokmuyordu ıskarken. Değil mi?
Kokuyor kokuyor.
Kokuyor mu? Hiç kokusunu anlamadım ben. Yiyeceksen bunda. Ha?
Tamam. Yeter.
Şimdi özü şey yaptık, ilaçladık da annemgilin evin önündeki zeytinleri de ilaçladık. Şimdi su doldururken benim üstüm kirlendi. Şey oldu yani, ilaç. Bir de <laughs> dinamanın suyunu da çalıştırdı. İkinci depoyu doldururken bayağı ıslandım. Üstümü değiştirdim. Şimdi ablamgil bahçe altına gittiler. Ablamgilin oraya. Ablam dedi biz oradan atar geçeriz gelme dedi de. Ben gene gideyim arkalarından. Yine çabuk biter hani gelme uğraşma dedi de abla. Dedim geliyorum ben, siz gide durun. Bismillahirrahmanirrahim. Dün Zeynep arabayı yıkadıydı. Tepsileri yukarı koymuştu bakın. Unuttum. Aşağıdaydı. Yukarı koymuş. Onlar düştü vallahi tangur tungur aşağıya düştü. <laughs> Tepsiler vardı. Sıcak. Sıcak. Başlamışlar ben gelene kadar sanki. Evet. Burayı da atalım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz buranın ilacında.
Vallahi yarım saat bile sürmedi. Hemen atıverdik buranın ilacını da. Oh. Şükür bugün ilaç işini bitirdik. Çünkü geçen hafta atacaktık. Geçen hafta yağmurlu hava diye atmamıştık. Vallahi güneşi görünce bakın, zeytinyağı da sürmeden çıktım ya. Güneş kremi de sürmedim. Bahçeye gittim de genelde zeytinyağı sürüyordum. Zeytinyağını yoğun sürüyorum böyle. Yakmıyordu beni ama bugün yağ çiliklerim falan çıktı. Ne oluyor? Otlardan mı? Şimdi ablamla enişte gittiler. Ben de şurada kestirimden bir yol var. Bu yol oraya çıkıyormuş yola. Kestirimden ana yola. Gidelim bakalım yavaş yavaş. Tarlanın içinden. Hava sıcak. Ama inşallah bugün bir yağmur yağmaz. Bugün yarın hava tekrardan bulutlanmaya başladı. Sanki bulutun nemi sıcağı, hani bulutun bir sıcağı bir nemi çöktü. Ben traktör yoludur diye düşündüydüm buraya da. Yavaş yavaş gitsek ana yola çıkıyoruz. Şurası kiminse yeni zeytinler dikmişler. Bakın. Bizim zeytinler gibi daha bu yıl dikilmiş. Çok şükür. Eve geldik. Annem de şeyde. Oh, mevlüt varmış. Topkaralar'da mı? Yok. Kareveller Camii'nin orada mı? Teyzem geliyor. Oraya gittikler annem de. Biz de ilacı bitirdik. Yorucu bir gün. Yorucu bir günden geriye kalan. Allah şöyle bir ayran yapacağım. Neyse. Ben biraz dinleneyim. Toparlanayım. Sem. Ondan sonra videonun devamında tekrardan görüşürüz. Bugün sizlerle beraber şöyle işte köyün işi bu. Ay böyle arkadaşlar. Baba ne yapıyorsun?
Orada bir sandalyede otur, onlar yanında otur.
Baba.
Nereye gidiyorsun sen şu an?
He?
Nereye gidiyorsun şu an?
Ben kızım şurada domuz geliyor buraya. O cepleri bana varıp geleceğim.
Ya arkadaşlar şimdi şunu çekeyim dedim. Babam korumalarından. Evis kedileri bir çeksene bir elindekini.
Aha. Şimdi orada 2 saat duracağım ben.
Bir iki saat duracağım.
Aha.
Şaşırma baba ya.
Geleceğim yani.
Korumaları var onun.
Korumaları var. Babamın korumaları görüyor musunuz? Hele bir bak.
Bak beni salmaz bunlar.
Vallahi babam gidiyor diye.
Aynı bak.
Kediler de arkasında.
Aha.
Şimdi bunlar tarlada biraz bekleyip domuzları kovalayıp gelecekler.
Aynı benden kaçıyor onlar.
<laughs>
Kilerime.
Korumalara bak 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 bak.
Vallahi ya.
Vallahi şunlara bak. <laughs>
Dağda koyunu kalmış yaylada.
Saat şu an 12.30 arkadaşlar.
Aramış bulamamışmış.
Şöyle balkonda oturuyoruz biz annem gelin orada.
Köpek de yokmuş.
Şöyle ablamla annem Zeynep, Fatma Nurgül gittiler, ablam da. Azıcık daha durayım da öyle gideyim dedi. Bir yol babam gidince kediler de koşturarak gidince şöyle bir çekeyim dedim. Bize saat 12.30 şu an.
Şimdi orada duru biraz gelir.
Vallahi oturduk, çayımızı içtik, kahvemizi içtik.
Balkon keyfi yaptık, kahvemizi içtik, çayımızı içtik.
Kahvemizi bulaşıklarını buraya koyduk, bekliyor yıkanacak.
Vallahi. <laughs> Onlar yıkanır.
Burada oturması iyi geldi.
Gördünüz değil mi? Babamın korumalarını da aldı şuradan. Tarlaya gidiyor.
Ya nasıl gidiyor?
Babam lambayı eline aldı. Kediler neredeyse koşturdu babamın yanına. <laughs> Şimdi tarlaya gidiyor onlar.
Ha, Allah korusun, onlar da bir şey olacak gibi. Vallahi ben korkuyorum ha.
Anam dinlemiyor işte, ne
Hadi gelmek
Vallahi.
yapayım ben? Git.
isterseniz gelin diyor yanıma diyor, gidelim bari az sonra bir.
Az sonra bir dolaşan bari. Onlar da domuza süstürüp de gelmezse kendini.
Vallahi.
<laughs>
Ama onun kokusuna gelmez herhalde ya.
Tövbe de ya.
Her gün gider.
Ya insan kokusunu biliyor herhalde.
Işık var ya.
Zaten onlar yanaşmıyor o zaman domuz.
İşte buraya gelip
Işık var ya elinde.
Babam geldi miydi yattı mıydı domuz hemen arkasından geliyor babam.
yattı mı geliyor diyor. Geçen sene de öğrettik anam. Sabaha yakınlar yoklamak. Domuzdan milletin şey yok. Bir bizim değil. Herkesi kıyor annem.
Herkesin öyle değil mi annem? Vallahi öyle.
Herkesi kıyor. Rezillik. Zaten zorla ettik bu sene.
Vallahi.
Milletin hastalık tolu derken. Ama hindi de domuz başladı gari.
Vallahi öyle.
Kazıya bir ucundan geliyor vallahi damlamaları.
Şimdi bayağı da ayaz aslında. Baba çok durma dedik ya, dur bakalım şimdi az sonra gelmezse çağırırız ünleriz şimdi orada.
Dur dur dur. Orada sandalyede otur biraz o.
Ünleriz oradan. Bazen evin başında yattığında yukarıdan babam tang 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 vuruyor şeye.
Teneke çalar.
Tenekeye şey, teneke çalar, yukarıdaki şeye vurur. Domuzlar varsa gitsin diye.
Vallahi içeride de durasımız, içeride durasımız gelmedi.
Aynen.
Oturduk buraya dışarı. Annem de buraya bak ne koymuş.
Aynen. Annemin zeytini.
Zeytin.
Arada gidiş geliş yuvarlıyor. Onları koyuyor. Yuvarlıyor koyuyor onları.
Ben tadına bir baktım da şöyle açtım.
<laughs> Kıpırdasın diye. He.
Herhalde yenecek de öyle gelmiş buraya.
Öyle.
<laughs>
Yiyin bakın tadına.
<laughs>
Fena değil yine tatlanmış.
Ha, öyle mi?
Evet.
Hafifçik şey var da o da asidinden dolayı herhalde.
O da asidi vardır onun da.
Yoksa götür annem.
Güzel.
Yoksa götür.
Var annem var var.
Götür.
Hı hı, var.
Belki dedim torunuyla götürürüm diye dedim, onlara en son kat dedim ben.
Ha.
Tor.
Torun diyor biz diyor zeytin yemiyor. Önce diyordu ki o anne zeytin lükse giriyor, biz zeytin meytin alamıyoruz diyordu.
Abu.
E kattım bu sefer de yemiyorlarmış.
Ee,
Allah Allah.
Canları bir çekerse öyle. Yani.
öyle 40 yılda bir aynı bizim gibi. Ben de sofraya koyduğumda zeytin koymayı unutuyorum bazen.
Ha.
Çok yenmiyor ya.
Ben mesela her gün
<laughs> Onun gibi.
Yazın biz de yemiyoruz anam. Ne derse o kadar.
yok ben her gün koyarım. Recep her gün ister.
Ha,
Vallahi biz
Ama taze çıkmış olacak böyle.
hı.
Ben de ancak zeytin zamanı yerim. Bir de böyle bastırma zeytin olursa arada öyle yerim. Ha, zeytin zamanı yeni oluyor ya kokuluca kokuluca
Ha, ben de öyle. Hı hı.
balcı bal mı yer derler değil işte,
oluyor.
Aynen ben de öyle.
var zeytin ama onu da yemiyoruz.
Ha işte.
Aynen.
Allah olmayanlara da versin.
Ama şimdi bunu açsan var ya bu pek güzel şey.
Öyle.
İki gün ha hem irilice büyük baksana.
Şimdi hem bir de iriliymiş endeki de de. İrilice güzel katmış annem onun içine.
Şöyle göstereyim. Göstereyim. Dur reklam yapmayalım.
Şimdi bunu azıcık mor gibi duruyor ama bunu azıcık çıkarıp da azıcık havalandırdım simsiyah döner o.
<laughs> Kağıdını yırttım reklamını yapmayayım. Dur yapıyoruz zaten gerçi de.
Aynen. Of, hem şöyle babamı bir çekeyim size dedim.
Yakar herhalde anne.
Biz de yorulduk, şöyle oturduk arkadaşlar.
Kapatamadım ama.
Hem de şöyle bir video kapanışımızı bir yapalım. İnşallah bir başka videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Kapadım.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.